Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün sizlere bilgisayarımızda özellikle çoğu kez karşılaştığımız bir problem olan bilgisayarlarda donma, kasma, yavaşlık konularını bugün bir nebze de olsa nasıl çözeriz? Bugün onları göstereceğim arkadaşlar. Hemen başlayalım. İlk önce arkadaşlar bilgisayarımızdaki yavaşlık ve donmanın birinci sebebini hemen göstereyim size. Çalıştıra giriyoruz. Yüzde temp yüzde yazıyoruz. Bu çalıştır için de arkadaşlar Windows ve R tuşlarına basıp tutarak çalıştırı açıyoruz. Yüzde temp yüzde yazıyoruz ve böyle bir sayfa karşımıza geliyor. Bu sayfadaki hepsi arkadaşlar sizin bilgisayarınızın arka planında bayağı bir çalışıp RAM'inizden yemeye çalışan canavarlar. Bunlar arkadaşlar siliyoruz. Şöyle hemen silelim. Evet, bazıları böyle inatçı oluyor. İşte klasör dosya programı açık olduğu için bir eylem. Şöyle açık olan programları şöyle o parayı kapatalım. Bunun dışında şu canavarı da kapatalım. Bir daha deneyelim bakalım. Olacak mı? Evet, olmadı. Çünkü şu an bize diyor ki Microsoft Web açık, o açık, bu açık. Neyse arkadaşlar, buradaki dosyaları silmeye çalışın. Geriye kalanlar dursun. O kadar önemli değiller. Şimdi bir diğer yapacağımız yine Windows R yapıp temp yazıyoruz ama bu temp kelimesini üstelik koymadan yazıyoruz. Şimdi böyle bir sayfa çıkıyor karşımıza bu sefer. Bunları da arkadaşlar tutup siliyoruz hemen hızlı bir şekilde. Da del tuşuna basarak da silebilirsiniz. Kısa yolu. Yine geriye kalan kısımlar kalacaktır. Bunlar da dursun. Yani herhangi bir problem yaşatmaz. Birincisi yapmamız gereken en önemli faktörden biri bu arkadaşlar. İkincisi ise şöyle görev yöneticisine gelelim. Görev yöneticisinden başlangıç kısmına geldiğimiz zaman burada açık olan, yani etkin olan, şöyle etkinleştirmiş oluyor. Etkin olan kısımları kapatın çünkü bunlar arka planda çalışıyor ve bilgisayarınızı bayağı yoruyor. Bunları da kapatırsanız bilgisayarınızın hızı biraz daha artmış olur. Bunun dışında arkadaşlar yapmanız gereken bir diğeri Şu an ben Windows 11 kullandığım için arkadaşlar direkt arama kısmına gelişmiş sistem ayarları diyorum. Gelişmiş sistem ayarları. Bu gelişmiş sistem ayarlarını girdiğimiz zaman burada görsel efektler ve işlemci zaman diye bir yer var. Buna ayarlar tıkladığımız zaman bu siste böyledir ya da böyledir. Bunu arkadaşlar en iyi performans ayarını alıyoruz. En iyi performans ayarını aldığımız zaman bunlar kapalı olur ve bilgisayarınızın biraz daha hızlandığını fark edersiniz. Çünkü onlar açık olduğu zaman biliyorsunuz bilgisayarınız biraz daha yoruluyor. Sıkıntı olabiliyor bilgisayarınızda. Bir diğer kısmımız ise arkadaşlar hemen göstereyim. Bura nereye çıktı ya? Geri dönüşüm. Ha, geri dönüşümmüş pardon. Tamam, şurayı silelim. Bir diğeri ise arkadaşlar şöyle bir şey. Hemen göstereyim. C'ye geliyoruz. C'ye girdiğimiz zaman burada arkadaşlar Perlakos diye bir şey var. Yabancı bir ismi var. Bu arkadaşlar bunun içindeki dosyalar da sizin bilgisayarınızı bayağı yorar. O yüzden bunları da silmeyi ihmal etmeyin. Bunları sildikten sonra bilgisayarınızın hızına bakabilirsiniz. Hızının biraz da arttığına şahit olursunuz. Bir diğer sıkıntını ise şöyle arkadaşlar. Windows Update. Windows Update arkadaşlar güncelleştirmeyi ihmal etmeyin. Yani bilgisayarınız güncel değilse de bilgisayarınız kasar. Güncelleştirmeleri devamlı kontrol edin ve güncel değilse de güncelleştirin arkadaşlar. Böylece bilgisayarınız daha iyi performans sağlayabilir. Yine Nvidia ekran kartları olanlar için şöyle bir GeForce Experience diye bir şey var arkadaşlar. Buna giriyorsunuz. Buna girdiğiniz zaman şu GeForce Experience yazan kısımda sürücüler kısmına girdiğiniz zaman şurada güncelleştirmeleri kontrol et kısmı var. Buna bastığınız zaman bu güncelleştirmeleri kontrol ediyor. Yani herhangi bir güncelleştirme var mı yok mu gibisinden. Eğer burada güncelleştirmen yoksa, güncelleştirmen kurulmuşsa o zaman burada da bir sıkıntın yok. Eğer güncelleştirmen varsa da oradan güncelleştirin arkadaşlarım. Bunun dışında yapmanız gereken bir diğer şey ise arkadaşlar bayağı bir bal döküyorlar. Bayağı bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Bayağı bir bilgisayarınızı kasma sorunu gidereceğiz.
Bunun için özellikler deyip işlemciniz özellikle burada yazıyordur zaten. Aygıt yöneticisine giriyoruz. Burada görev bağdaştırıcısı var. Ekran kartınızı güncelleştirin arkadaşlar. Mesela güncel değilse ekran kartınız zaten burada güncelleyecektir. Ekran kartınızı güncelleştirdiğiniz zaman ise arkadaşlar bilgisayarınızın daha iyi performanslı olduğunu fark edersiniz, görürsünüz. Güncelleştirmenizi daima yapın. Bunun dışında şu Windows C özellikle doluysa, yani bazılarının şöyle donmuş oluyor ve burası kıpkırmızı oluyor yani. O kırmızılıktan dolayı da arkadaşlar bayağı bir sıkıntı olabiliyor. O yüzden daima C diskinizi temizleyin arkadaşlar. Yani biçimlendirmeden değil de şöyle özellikleri deyin. Burada arkadaşlar işte şu an ben bulamadım ama burada işte arkadaşlar biçimlendirin yani. Burayı da böyle biçimlendirdiğiniz zaman bilgisayarınızın adı daha çok artacaktır. Bunun dışında yapmanız gereken bir diğeri, bir son bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitiririz. Son yapmanız gereken en son msconfig yazıyoruz. Msconfig. Hizmetler bölümü var. Gördüğünüz gibi bu hizmetler bölümünde bazı şeyler açık olabiliyor. Örneğin şöyle bir şey var. Bulabilirsem onu göstereceğim arkadaşlar. Sunucu var ama bu sunucuyu kapatmayın sakın. Yani çünkü bilgisayarınıza önemli bir şey. Ama şu coğrafi konum sistemini kapatın arkadaşlar. Çünkü coğrafi konum sistemi sizin bilgisayarınızda bir işe yaramaz. Şimdi yerel oturum yöneticisi dediğimiz zaman bunu kapatmayın. Yani bilmiyorum ama yine de siz bilirsiniz. Başka. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Kapatmanız gereken var mı diye. Sesle bulma. Bunu kapatın arkadaşlar. Bu açık olmasın. Çünkü açık olduğu zaman sizin bilgisayarınız arka planda da yiyor. Steam'i kapatın. Steam'in şu an çalışmasına gerek yok. Zaten siz açıyorsunuz. Telefonu zaten kapalı ama siz yine de şu tiki kaldırın.
VGC o başka bir şey arkadaşlar. Ona bulaşmıyorum. Resim alma yolları. Bu resim alma yollarını da kapatın. Zaten durdurulmuş. Bunun üstüne Windows Search'ü kapatın. Bak bu Windows Search de sıkıntılı. Xbox'ı kapatın arkadaşlar. Bunun yanında Xbox'la uğraşmadığınız sürece Xbox'ın da açık olmasına gerek yok. Bunun dışında kapatacağınız bir şey yok arkadaşlar. Tamam deyin ve bilgisayarı yeniden başlatın. Şu an ben videoyu çektiğim için bilgisayarı yeniden başlatamıyorum ama siz bilgisayarı yeniden başlattığınız zaman bilgisayarınızın daha iyi performanslı bir şekilde olduğunu göreceksiniz. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Eğer yine bilgisayarınızda bir problem, bir sıkıntı olduysa yine chatten yazarsınız. Yani chatten dediğim yorum kısmından. Yine bu videomuza da eğer abone sayımız yüksek gelirse arkadaşlar bu tarz videoları da çekmeye devam ederim. Bu arada bugün bu hafta içerisinde yeni bir oyun gelecek arkadaşlar. Bir tane oyun indiriyorum şu an. O oyunu oynayacağım inşallah. Sizin de seveceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. Yani seveceğiniz bir oyun olduğunu düşünüyorum. O an oyun indikten sonra zaten videoya alacağım. Seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize bir bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.